Uzun yıllardır görmüyordum sizi biliyorsunuz.
İzleyeceğim.
Bende de çok emeğiniz var. Ben Ahmet'e de aslında hani herhangi bir yere bağlanmayı düşünmüyorduk pek.
Teşekkür ederim.
Ama dedim Şaban Bey'in bende emeği var. Ona da söz verdim bağlanacağım diye. Sıkıntılı bir bağlanma oldu mu olsun. Gönüller bir olsun ne diyelim artık yani.
Şaban Bey, e, siz Dora Hanım'ı tanıyorsunuz fakat e, ben de tanımıyorum, takipçilerimiz de tanımıyor. Önce bir Dora Hanım'ı tanıyalım isterseniz,
Tamam.
Tamam.
daha sonra konuya geçeriz.
on beş yıldır e, dans ettim, modellik yaptım, televizyon programı yaptım, oyunculuk yaptım, birçok şeyi yaptım. Ev, ev hanımı olmadan önce her türlü sektörde bulundum. E, şimdi de ev hanımıyım.
Neden ev hanımı oldunuz? Sizi buna kim itti? Nasıl oldu bu? Çünkü bu medyadan, bu camiadan kopmak o kadar kolay olmasa gerek.
Vallahi belirli bir yaştan sonra e, evlilik çok güzel bir şey. Eğer doğru insansa karşındaki ve doğru bir zamansa, doğru zamanda evlendim ve doğru insanla evlendiğimi düşünüyorum. O yüzden de evlilik güzel bir şey ama doğru insan ve doğru zaman oldu tabii. Yani benim evli olan beyefendi de şanslıdır. Değil mi Şaban Bey?
Aynı aynı fikirdeyim ben de. Ben de biraz ekleme yapayım. Ee, Nursel Hanım'la e, biz birlikte çalışıyoruz. Ama şu an tabii ayrı evlerdeyiz. Sakarya'da bir köşesinde o, bir köşesinde benim. Ama bu program konusunda genelde hafta sonları Nursel Hanım programı canlı olarak yapıyor.
Hı hı.
Ben dediğim gibi mecburen bağla, bağlantı durumuna düştüm. Tabii Nursel Hanım'a sizden çok fazla bahsedemedim.
Hı hı.
Siz konuşacaksınız diye. Ben e, sevgili Dora'yı e, İstanbul yıllarımdan çok çok iyi tanıyan birisiyim.
Evet. Ben çok emeğiniz var zaten.
İşte ben gazeteci, o sanatçı. E, canımsın, sağ olasın. Tabii o meşhur Asenalı günlerden, o yarışmalardan.
Ya. Bir kere zaten kaç tane oryantal vardı ki işte. Dört tane muhteşem.
Sema, Sema zaten olağanüstü, çok değerli bir hoca.
Hala dans ediyor. Hala dans ediyor.
O, o harika bir insan.
Dünyanın birçok yerine gidiyor. En son baktım yine Japonya'ya gitmiş network'e.
Evet.
Muhteşem bir kadın. Ona da çok bayılıyorum yani. Çok sev çok seviyorum onu. Çok saygı duyulacak bir insan.
Benim de çok samimi e, abi kardeşlik ilişkisi yaşadığım biri. E, yani anlatmakla e, değeri bitmeyecek bir insan.
Hı. Zaten hocamız.
İşte Asena'yı da zaten yetiştiren o biliyorsun.
Benim Didem'in, Asena'nın lise
Çok net biliyorum tabii ki o şey, olayları. E, Didem'i tabii yakinen tanıyorum.
Aynen. Hepimiz çok
Yani daha doğrusu hepinizi çok yakinen tanıyan birisiyim. E, sevgili Sema'nın hepinizde çok çok emeği var.
kesinlikle.
Hatta geçen sordum, dedim ne yapıyorsunuz, Asena'yla <laughs> görüşüyor musun dedim. Biraz ayırsız çıktı, son zamanlarda aramıyor dedi.
Ay yok, ben, ben çok vefalıyımdır. Bayramlarda, seyran.
Saydığın isimleri düşünüyorum da bir de diyorum tanımadığım birini saysa diye ama mümkün değil diye düşünüyorum.
Ama yani sektördeki insanlar aynı olunca
<laughs>
yıllarımız geçti yani sanat camiasında.
Evet, doğru, doğru.
Bu pandemi olayları falan zaten yazık. Müzisyenler işsiz, intihar edenler var.
Evet.
Ben, ben çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum.
Eski dostlar buluşunca araya yeni birinin girmesi zor oluyor maalesef.
<laughs> Yok.
Yaşanmışlıklarımız var.
Şimdi Eski eski
<laughs> Sizi dinlemek de, sizi dinlemek de bu arada büyük bir keyif yani. Ve ben dedim ki Şaban Bey'e, madem dedim ben benim programım olmadı YouTube üzerinden, siz dedim daha iyi götürürsünüz dedim. Instagram üzerinden daha da e, deneyimlisiniz. Ben bu arada ilk defa Instagram üzerinden canlı yayın yapıyorum.
O benim kusurum, kusura bakmayın gerçekten.
Lakin YouTube üzerinden bir program <laughs> e, eski dostlar buluşunca dedim devam etsinler
Yok estağfurullah. Ya şimdi
ya,
konuşmaya, çok da güzel konuşuyorsunuz.
biz tabii Şaban Bey yılların ve hepimizde emeği var. Yani birçok insanda çok fazla emeği var. Yani konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki.
Evet.
Ama siz de katılın yani lütfen. Biz konuşmaya başlarsak ooo.
Evet.
Bu yayında bulunmaktan çok memnunum. Her ne kadar öf lanet olsun işte falan, zaten hakkımızda çok fazla ileri geri konuşan var. Onlara da saygılı, saygılarımı gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Yapacak bir şey yok ama dua etmişlerdi inşallah bağlanamazlardı falan filan diye.
Be, belki <laughs> belki kısmen o kanalda duaları tuttu ama
<laughs>
A aynen.
biz kanal değiştirdik, yine o duayı açtık diye düşünüyoruz.
Aynen. Efendim buyurun.
Sevgili Dora, e, şunu ifade edeceğim. E, sevgili Nursel Yılmaz da benim e, uzun zamandır tanıdığım, e, on bir seneyi aşan bir e, işbirliğimiz var.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
E, kendisi daha önce İstanbul'daydı. E, Adapazarı'na gelmelerine vesile oldum eşiyle beraber.
Ne güzel.
Canavar gibi on numarada bir de eş, e, oğlu var tabii.
Allah bağışlasın.
O tam bir canavar. Şimdi artık şimdi artık Sakaryalı oldular ve e, benden daha çok Sakaryalı oldular.
Ne güzel. Ama Sakarya çok güzel bir yer aslında.
Onu da ifade edeyim.
Bazen eşimle geliyoruz öyle. Buyurun.
Ben e, bu arada şunu soracağım. Herkesin çok merak ettiği, sizin konuşmakta sıkıldığınızı bildiğim, çünkü e, çok farklı yorumlara çektiler.
Hı hı.
Ama benim bildiğim, tanıdığım bir Dora'nın insani yönünün çok farklı ve güzel olduğunu bildiğim için bu protestoyu yaptığını e, kabul ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
E, bu e, reklam için yaptı diyenlere ben sadece şunu söyleyeceğim. Ya kardeşim siz de reklam için yapın da arabanızı yakın.
Hayır, ayrıca söyleyeceğim.
Kolay mı bakalım diyeceğim.
Ben yetmiş beş yaşında kayınvalidemle yaşayan bir ev kadınıyım şu anda. Ben neyin reklam yapacağım? Oyuncu muyum şu anda?
Hı hı.
Çekiyorum, albüm mü yapacağım? Neyin reklamını? Bana diyorlar ki Instagram'dan takipçi. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi? Ben deli miyim? Instagram'dan takipçi gelsin diye bilmem ne kadarlık arabamı mı yakacağım ya da arabamızı mı yakacağız? Biz o gün gerçekten şimdi oturuyorduk.
Yani.
Eminim.
Bir anlatsana şu olayı böyle baştan sona bir güzel anlatsana, dinleyelim lütfen.
Vallahi güzel güzel anlatırım. Siz benim samimiyetimi, benim yüreğimi biliyorsunuz zaten. Biz her şeyden önce Allah için yaptık. Masada olur diyoruz artık. Yapacak yakından insanlar bize zaten inanıyorlar. Bunun altında başka bir şey olmadığını zaten biliyorlar. Biz eşimle o Arife günü, bayramdan bir gün önce Ben bir koltukta, o bir koltukta haberleri izliyorduk.
Hı hı.
Dedi hani Filistin'de olan olaylar, işte ölen çocuklar falan. Ya dedi herkes dedi, aslında ilk, ilk eşimden geldi bu teklif. Ya dedi herkes dedi bir şeyler yapıyor, eylemler falan yapıyor. Biz de bir şey yapalım dedi. Dedim ki tamam olur hayatım, ne yapalım dedim. Dedi arabayı yakalım. Dedim ki iyi tamam olur yakalım dedim. Var mısın dedim. Dedim varım. Öyle giyindik çıktık, çıktık gittik. Evin altında da bir tane burada bir araba var. Da alalım dedik. Güzel yanar dedik. İnsanlar diyor ki siz diyor deli misiniz, manyak mısınız diyor. Arabayı yakana kadar diyor. Lastik ya, e dedim lastiği yaktık zaten ama arabanın içindeki lastiği yaktık. Neyse Allah'ım yarabbim. Biz gittik. O zaman da normalde hani pandemi döneminde çevirme falan olması gerekiyor. Hiçbir tane de çevirmeye rastlamadık Allah tarafından. Sonra gittik. İsrail konsolosunun önüne girdik. Son bariyere kadar gittik. Ondan sonra hazır mısın dedi. Hazırım dedim. Ama şöyle bir durum var. Biz evden çıkarken gerçekten başımıza ne geleceğini hiç düşünmedik o anda. O anda biz orada vurulabilir, şehit de olabilirdik. Başımıza her şey de gelebilirdi. Yani hiç sonumuzu hiç düşünmeden çıktık. İşte ben geçen gün de dedim sonunu düşünen kahraman olamaz ama gerçekten kahraman olmak amaçlı yapmadık zaten biz bunu ama e, kahraman da olmak güzel bir duygu değil mi? Yani insanların insanlar tarafından övgüyle bahsedilmesi güzel bir şey. Neyse gittik. Ondan sonra e, lastiği yaktık, kapıları açtık.
Hı hı.
Araba zaten cayır cayır yanmaya başladı.
Peki lastiği nasıl tutuşturdunuz?
Tabii tabii benzin.
Benzin mi döktünüz?
Biz çünkü tabii tabii aynen.
Nasıl yaptınız lastik? Ha, çünkü ki kibrit çakarak lastiği tutuşturamazsınız.
Yok benzin döktük. Biz daha önce bir dönem e, köyde yaşadık.
Onun için
Büyükçekmece'nin bir köyünde. Ondan dolayı zaten benzinimiz vardı bizim. Benzin götürdük şöyle bir bidon kadar.
hı hı.
Ondan sonra bir güzel o <laughs> benzini lastiğe döktük. Kapıları açtık. Araba zaten cayır cayır yanmaya başladı. O araba yanarken gerçekten orada benim feryadım falan bağırmalarım tamamıyla içimden gelen yani söylemek istediğim şeyler de onlar. Biz gerçekten dedik yani orada çocuklar ölüyor, masum bebekler ölüyor, bayramı göremeden ölen çocuklar var, şeker yemeden bombalarla yani şeker yemesi gereken çocuklar orada bomba yiyerek öldü. Çok üzüldük gerçekten. Ben zaten orada ağlıyordum bir de. Hatta dedim ne kadar sesim cırtlak gitmiş dedim.
Zaten zaten ar, araya gireceğim.
Hı hı.
Ee, bende olan görüntüyü de bu bu programı YouTube'da tekrar yayınlayacağım ve araya o sizin e, seslenişinizi, üzüntünüzü dile getiren bağırışınızı da e, koyacağım.
Hı hı.
Takipçilerimiz oradan da bunu izlesinler. Yani yürekten gelen bir isyan olduğunu e, çok net bir şekilde hisseder dinleyenler yani.
Ya tamamıyla. Tamam, tamamıyla yani. O anda ruh. Şu anda İsrail Konsolosluğu'nun önünde arabamızı yakıyoruz. Canı yanan Müslüman kardeşlerimiz için yapıyoruz bunu. Orada ağlayan çocuklar için yapıyoruz. Anaları babaları gözyaşları içinde ölen çocuklar için yapıyoruz. İsrail'de işkence çeken Müslüman kardeşlerimiz için yapıyoruz. Gazze'deki işkence için yapıyoruz.
Gerekirse bu yolda şehit de oluruz eşimle, hiç önemli değil. Ama yeter ki onların gözyaşları dinsin. Yeter ki bu, yeter ki bu gözyaşları dinsin. Yeter ki aileler ağlamasın. Yeter ki çocuklar ağlamasın. Yeter ki kimse ağlamasın. Yeter ki Müslüman kardeşlerimizin canına zeval gelmesin. Gerekirse şehit olmaya razıyız. Herkes bir şeyler söylüyor. Müslümanlar ölüyor. Çocuklar ölüyor, masum çocuklar. Yarın bayram. Bayramı göremeden ölen çocuklar var. Düşman kurşunuyla ölenler var. Analar var, babalar. Haliyle biz o arabayı yaktık.
Evet.
Ondan sonra işte falan geldi, itfaiye geldi. Karakola gittik, birkaç saat gözaltında bulunduk doğal olarak. Çünkü konsolosluğunu yapıyorsun sen. Ha, ama biz tabii karı koca eş olduğumuz için insanlar çok da art niyet aramadılar. Dediler ki protesto. Zaten amacımız protesto eylemiydi bu. İsrail'e karşı.
Bunlar bunlar iyi niyetli teröristler demişlerdi size herhalde.
Aynen aynen. Zaten görünce de hatta orada da Mersin'de bir e, komiser bir bey vardı.
<laughs>
O bile bizimle daha çok ilgilendi yani. Hani çünkü biz Müslümanız değil mi? Bize tamam çok fazla kızan, çok fazla tepki gösteren var ama aman iyi yapmışlar, boş ver diyen de eminim fazla insan vardı. Hani bizim deliliğimizin dışında. Çünkü bu zamanda insanlar bisikletini yakamıyorlar. Biz gidiyoruz koskoca konsolosluğunda da araba yakıyoruz. Bana göre e, cesaret gerektiren bir şey. E, çok şükür elhamdülillah o cesaret bende de eşimde de var. Biz deli dolu insanlarız yani. Ondan sonra çok fazla tepki aldık ama önemli değil. Sonra Suna Hanım girdi zaten devreye.
Ne güzel. <laughs>
Biz şimdi arabayı yaktık. E, saatlerce gözaltında bulunduk falan.
Hı hı.
Gözaltına aldılar bizi, ifadeler falan filan verildi. İnsanlar bize diyorlar ki ya siz deli misiniz, manyak mısınız? Madem o kadar paranız vardı, niye gidip arayı araba satıp da işte bağışta bulunmadınız, yardım göndermediniz? Bizim öyle çok paramız pulumuz yok. Normal standartlarda yaşayan insanlar. Arabayı da hiç düşünmeden yaktık. O anda onu yapmak istedik, onu yaptık. Hani on tane arabamız yok bizim, galerimiz yok.
Bu arada bu arada araba arabayı soran oldu zaman zaman bana kaç model diye.
Araba e, iki bin sekiz model Peugeot. Daha beş yüz kilometrede. iki bin yirmi gıcır gıcır bir arabaydı yani.
Hı hı.
Ondan birkaç ay falan bindiğimiz bir araba. En fazla iki, galiba iki ay kadar falan bindik.
Anladım.
Ondan sonra e, ben o e, yazanlara da çok saygı duyuyorum.
Hı hı.
Evet gerçekten böyle bir şey yapacağımıza hani arabayı satsaydık da hani çorbada tuzum olsun, tuzumuz bulunsun diye gönderseydik. Ama öyle yapmadık. Biz o ruh haliye gittik. Arabayı bir güzel orada cayır cayır yaktık. Ha, üzüldük mü? Arabanın yanmasına üzülmedik. Sonuçta Allah'a şükür düşmez kalkmaz bir Allah. Birkaç ay arabaya binmeyiz. Metrobüste biner gezeriz. Yürüyoruz. Zaten ikimiz de kilo almıştık bu ara. Arabada yok diye gayet güzel de yürüyoruz artık. Ondan sonra gönüller bir olsun. Önemli değil yani. Araba alınır. Sonra Suna Hanım Allah bizi bir araya getirdi. Allah vesile oldu bir şeylere karşılaştırdı. Suna Hanım bize ulaştı. Dedi ki böyle böyle bir Varmış dedi. Ben dedi size dedi üzüldüm dedi. Suna Hanım gerçekten yüzü kadar kalbi de muhteşem bir kadın. Ee, bu Türkiye'de. Hayır, hayır hiç tanışmıyordum.
Daha önce hiç tanışıyor muydunuz Suna Hanım'la?
Hiç varlığından haberim yoktu ama memnun oldum öyle güzel bir insan tanıma.
Tanışmıyorsunuz değil mi?
Dedi ki ben dedi sizin dedi yanınızdayım dedi. Sizin dedi samimiyetinize inandım dedi. Ee, ben dedi sizinle beraber bir şeyler yapmak istiyorum dedi. Sonra dedi ki hani ne yapabilirim? Ya dedi, ben dedi arabanın dedi hurdasını bana verin dedi. Ben dedi bu parayı dedi hani beraber sizin de hani benim de sonuçta sevap hepimizin sevabı. Tamam arabayı biz yaktık ama Suna Hanım da bize sağ olsun yanımızda oldu. Dedi ki arabayı dedi alayım ben dedi bu parayı dedi Filistin'e gönderelim dedi. Biz zaten hani dedik ki ne güzel, ne kadar güzel bir düşünce. Biz zaten parayı aynen öyle yapalım dedi. Hani hepimizin İ H H yardımıyla, İ H H aracılığıyla e, Filistin'e parayı gönderdik. Zaten paylaştım da görmüşsünüzdür belki, makbuz paylaştım. Suna Hanım çünkü parayı gönderdi. Ha, İ H H sağ olsun bir tek o inandı bize. E, bu ülkede çok fazla iş adamı var. Çok fazla e, gıda sektöründe olan insanlar var. İş adamları var. Var da var yani. Bir tek bir iş kadını bizim yanımızda oldu. Allah ondan bin kere razı olsun. Şu anda da izliyorsan çok öpüyorum onu. Keşke de bağlansaydı, o güzel yüzünü de hepimiz görseydik. Ben aslında işte çok bağlanmasını istedim ama kendisi yoğun bir iş kadını.
Bizden de çok sevgiler o güzel yürekli hanımefendiye. Evet.
Çok fazla sayıda Türkiye çapında gelinlik mağazaları.
Hı hı.
Evet. Şimdi yeni bir tane Sivas'ta açıyor. Tekirdağ'da her yerde var. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde var. Sivas'ta açıyor. Allah kısmet ederse açılışa da gideceğiz eşimle. Çünkü o bizim yanımızda. Efendim?
E, firma adını da firma adını biliyorsanız onu da söyleyin bari hiç olmaz Suna Hanım'ın.
Tabii tabii. Setrinur. Setrinur. Setrinur gelinlik mağazaları var. SetriNur.
Evet.
Tekirdağ, Mersin, Konya, Samsun.
Ne güzel.
Setri çok bilinen bir kişi.
Evet, e, Suna Hanım zaten o mağazaların sahibi kendisi. Ondan sonra çok da güzel bir kalbi var.
Evet.
İşte Allah bir şeylere vesile oldu. Suna Hanım'ı çıkardı karşımıza. E, o bizim yanımızda oldu. Bizi büyük büyükten kurtardı. Yani yemin ediyorum büyük büyükten kurtardı. Çünkü insanlar bize yüzlerce hakaretler, deli misiniz? May Ay diyorlar arabayı yaktınız, İsrail diyordu çok üzüldü. İsrail de çok umurundaydı sizin arabayı yakmanız falan. Bu tarz, bu tarzda mesajlar geliyordu bize, yorumlar.
Evet. Aynı mesajlar bize de geldi. Bize de geldi aynı mesajlar. Ama e, tabii insanların görüşleri farklı. Saygı duymak lazım. Ancak e, burada e, anlattıklarınızın içinde dikkatimi çeken bir şey oldu. E, Nursel Hanım sen de aynı şekilde düşüneceksin diye düşünüyorum.
Evet.
E, araba yakıldı.
Sonra e, çok altın yürekli bir hanımefendi çıktı.
Evet. Aynen.
Arabanın parasını verdi. Ama siz gidip bu parayla yeni bir araba almadınız.
Yok, estağfurullah.
Cebinize de koymadınız bunu. İhalen bunu e, Filistin'e gönderdiniz.
Aynen öyle.
E, sen ne diyorsun Nursel Hanım bu konuda?
Ya bize öyle bir şey, bize öyle bir şey yakışmaz ki zaten.
Böyle bir ilginç bir e, girişim bu.
Ortada büyük.
Yani e, eklenecek bir yorum yok. Yoruma kapalı bir durum bence. E, gayet güzel bir davranış. İnce düşünceli bir durum. E, tebrik ediyorum her iki bayanı da.
Evet.
Bu arada iki bayanın olması da çok güzel bir...
Tabii ki evet. Bir iş kadının.
Bu da enteresan bir durum yani. İki kadın yarışması olmuş.
Aynen öyle. Yani diyorum ya, bu ülkede o kadar zengin iş adamları var ki, o kadar zengin iş adamları var ki ama bir iş kadını, bir iş kadını bizim yanımızda oluyor. Bizim samimiyetimize o inanıyor.
Evet, duyarlı.
Sevgili Suna Özdemir. Buradan, buradan da mutlaka izliyordur zaten. Mutlaka keşke bağlansaydı.
Yani bir de e, kadınlarda bir anaç bir ruh var. E, bu tarz olaylara erkeklere nazaran farklı bir bakış açısıyla bakıyoruz.
Tabii ki.
Özellikle çocukların olduğu durumlara. Biraz da olayın içine bu da karışmış.
Hassasiyet var zaten her şeyden önce. Çünkü bizim hangi amaçla yaptığımızı biliyor. Yani bizi anlamış. Bizi anlayan ender insanlardan bir tanesi. Demiş ki ya bu insanlar zaten öyle çok zengin değiller yani. Sonuçta bir tane arabaları var. Oradaki ölen çocuklara üzülmüşler. Oradaki ölen kadınlara, orada yaşanan işkence üzülmüşler. Seslerini duyurmak amaçlı. Sesimizi duyurmaktı. Ve çok şükür duyurduk. Ha diyorlar ki reklam oldunuz.
Evet.
Evet, haber olursa zaten reklam otomatikman yanındadır. Ben yıllardır sanat camiasında bulunan bir insan olarak ben bu işi çok iyi biliyorum. Benim eşim de eski yapımcı yönetmen, o da biliyor. Eğer bir yerde habersen zaten reklamın oluyor. Zaten bir şekilde Google'a düşüyorsun. Zaten bir şekilde ana haberlerde bulunuyorsun. Hele ki böyle bir şeyde bulunmaktan dolayı eşim ve ben de biz çok gurur duyuyoruz yani. Asla da hala da pişman değiliz.
Sizi bu kadar çok etkileyen ne oldu? Neden bu kadar çok etkilendiniz?
Yani şimdi biz eşimle Ümre'ye gittik. E, Mekke'ye, Medine'ye gittik. Ondan sonra o topraklarda bulunduk.
Hı hı.
O havayı soluduk. E, defalarca tavaf yaptık. Allah herkesin ibadetini kabul etsin bizim de. Ya orayı yaşayınca insan da bir de söz konusu çocuklar, masum çocuklar ölüyor. Mesela bir tane resim görmüştüm ben. E, asker elinde tüfekle çocuğa uzatıyor. Çocuk da çatalı tutmuş annesini korumaya çalışıyor. Ben ağlarım. Ben yengeçim, çok sulu gözlüyüm. Ağlatma şimdi beni. Ya çok kötü şeyler vardı. Ee, dayanamadık yani. Gerçekten dayanamadık. İşte ağlıyorum şu anda da. <laughs> Ya insanız hepimiz ya. Hepimizin bir kalbi var.
<laughs> Ben
Hepimiz bir merhamet duygusu sahibi olan insanlarız. Yani yolda bir kedi yavrusu görünce bile üzülüyor insan, değil mi? Kenara kaldırıyorsun, koyuyorsun. Değil ki orada insanlar, oradaki çocuklar ölüyor yani. Bomba seslerinde ölen, ya bombalarla ölen çocuklar var. Ne kadar kötü, ne kadar üzücü bir durum. Ay ağlattınız beni ya. Ağlayacağımı düşünemiyorum.
Ben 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 e, şunu soracağım sevgili Dora. E, seni mesleki yıllarımdan çok yakından tanıdığım ve dolayısıyla ne kadar yufka yürekli olduğunu bildiğim için e, şaşmıyorum bu tavrına. Ama sevgili eşini de ekranda kısa bir görelim ve ona da bir iki soru soralım istiyorum. E, seni <laughs> gözyaşlarından azıcık baş başa bırakalım.
Bizim şimdi bir tane yeğenimiz var ufak.
Ne dersin?
Ee, o doğduğundan beri bizim yanımızda. Ondan sonra şimdi içeride onu uyutuyor. <laughs> Evet. Onu, içeride onu uyutuyor. Ama hemen bir saniye.
Öyle mi? Eyvah. Ben o, onu e,
Ben bu arada eşimi hiç hayatım boyunca evlendiğimizden beri biz beş yıldır evliyiz.
e,
Daha bir kere ismiyle hitap etmedim. Anca çok sinirlenirsem, kavga edersek Ahmet diye bağırırım ama onun dışında hep şöyle seslenirim. Hayatım!
<laughs> ne güzel.
Hayatım!
Ne güzel. Harikasınız.
Şaban Bey seni görmek istiyor.
E,
Birazdan geliyorum dedi. Birazdan geliyorum.
evet. <laughs> E, evet Nursel.
Ahmet Bey'i yayına alırken Şaban, Sayın Şaban Mergül, <laughs> ben çıkmak zorundayım, kusura bakmayın.
Ha, Ahmet Bey geldiler.
Ee, planladığımız saatten çok bir tık dışına çıktık, hem de şarjım bitiyor, artık kapatmak zorundayım.
Nursel Hanım çok memnun oldum.
Size iyi sohbetler diliyorum.
Ben de öyle. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Tanıştığıma da memnun oldum. İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar Şaban Bey, nasılsınız?
Peki. İyi akşamlar. Evet. E, hayırlı akşamlar.
İyiyim valla.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Şimdi Dora diyor da ben de e, Şaban Bey'in de e, Şaban Bey'in bizde çok emeği var.
Sizler nasılsınız?
Şaban Bey'in dedim bizde de çok emeği var. Ben biliyorsunuz Şaban Bey, Kerim Tekin'in Kar Beyaz adlı filmini yapmıştım. O yarıda kalan film vardı. doksan sekiz. Osman Bey dedim.
Evet, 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 evet.
E, ben de sizi çok eski tanıyorum. Yani doksan beşten tanıyorum hemen hemen. Ben de görünce e, şaşırdım.
Evet.
Maşallah e, hala çok iyisiniz.
Evet.
E, çok iyi gördüm.
<laughs>
Benim için de bir sürpriz oldu.
Sağ olasın. Vallahi e, bu, buna buna şükür diyeceğiz.
Maşallah.
Yaş yetmiş üçe dayandı. E, yapacak bir şey yok. Tabii e, İstanbul'dan ayrıldıktan sonra emekli olup e, geldiğim yere döndüm. Sakarya'ya döndüm. Buradan gelmiştim İstanbul'a. İşte bildiğiniz gibi oradaki gazetecilik e, serüveni bitince yine e, tilki misali e, dönüp Kürkçü dükkanına gelmiş olduk.
Ne güzel.
E, yaşama, hayata burada devam ediyoruz. E, on bir seneyi oldu döndüğüm İstanbul'dan. E, geçtiğimiz yılda malum bu e, korona problemiyle çok ciddi bir şekilde karşı karşıya kaldım. Yoğun bakımdan döndüm.
E, ölümlerden döndük, atlattık. Şimdi işte ondan uzak durmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama mesleki tutku ve sevdadan kopamadığımız için sizin gibi değerli dostları e, belli fırsatlarda böyle yakalayıp sohbet etmeyi e, sürdürüyoruz. Tabii sizin bu arada sevgili Dora kardeşim, e, onundan biraz daha çok tanışıyorum size göre.
Evet, doğru.
Ama sizi de çok net e, hatırladım tanıştığımızı, seneler geçmiş olsa bile.
Evet.
E, sizin de Dora gibi iyi niyetli, e, yufka yürekli birisi olduğunuzu kabul ediyorum.
Bir mukabele.
E, e, tabii bu e, çılgınca ama çok anlamlı bir e, protestoyu, eylemi yapmış olduğunuzu da e, tabii bu yine bu dijital dünyadan görmüş oldum.
Evet. Evet.
Aa dedim, bu bizim kardeşimiz e, bunu nasıl yapmış dedik ve hiç konuşmadan programda konuşalım diye e, konuştuk bu akşam. Anlattı sağ olsun.
Evet.
E, ani verilen karar sonucu yaptığınız bu e, protestoya dayalı eylem sonucu arabanızı yaktınız. E, herkes farklı yorumlarda, farklı çeşitlerde yorumladı. Ama ben benim yorumumda e, sizin arabayı yakış açısı yönünde düşünüyorum ben de. Bu hatta şunu söyledim ben. E, dedim ki reklam için yaktılar diyenlere siz de reklam için yakın bari, ne olacak?
Tabii.
Yani kolay mı bakalım bu reklam için araba yapmak? Bu yürekten gelen bir duygu yüklü bir isyankarlıktır.
Kesinlikle.
Yapılan bu zulme karşı bir tepkidir. Benim anladığım bu. E bir de sevgili Dora kardeşimi de sevgili eşinizi çok yakinen tanıdığım için onun yürek yapısını da biliyorum.
Evet.
E, sizin de aynı duygu ve düşünce içindesiniz ki e, bir yuvanız var birlikte.
Tabii.
Aynı düşüncelerin devamını o isyankar, o bayramüstü yapılan zulme karşılık o isyankar tavrınızı dile getirdiniz.
Kesinlikle.
Tabii isteyen istediği gibi yorumlar ama e, bu kolay yapılacak bir hareket değildi. E, bunu senle de sevgili kardeşim olarak e, bir kısaca konuşmak istedim.
Teşekkür ediyorum.
Çünkü e, senden söz ettik. E, ekranda olmasaydın olmayacaktı. Bu konuda ekleyeceklerin var mı sevgili kardeşim?
Bizim tamamen bu İsrail'e olan e, tepkimizdi. E, ben her şeyden öte e, e, ben de dinliyorum. E, Bir beş dakika ara verdim. O arada e, dinleyemedim. E, çok güzel bir e, yayınınız var. E, yani ben buradan Sakarya T V ve çalışanlarına da e, teşekkür ediyorum.
Hı hı. Sağ olun.
E, siz e, hep olun Şaban Bey e, bu camiada. Yani e, gittiğiniz her yere e, her zaman başarı götüreceğinizi biliyorum.
Hep beraber olalım inşallah.
Ben eşimi veriyorum.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Dora Hanım'ı veriyorum. Çok mersi.
Sakarya'dan saygılar, sevgiler sunuyorum. İnşallah yakın zamanda e, tekrar karşılaşırız.
İnşallah bekleriz İstanbul'a her zaman. E, burada bir eviniz var Şaban Bey.
Çok sağ olasın. Ben
İnşallah. Her zaman.
sağ ol kardeşim. Gelirsem mutlaka çayınızı içmeye uğrayacağım. Evet sevgili e, Dora, evet e, seninle başladık. Seninle bitirmek istiyorum. E, bu güzel konuyu, bu güzel hikayeyi biraz da geçmişe, geçmiş günlerimize giderek şöyle bir dile getirdik.
Aynen öyle. Çok güzel.
E, ne de güzel oldu. Yani e, on seneyi aşkın bir süredir görüşmedik.
Sizi gördüğüme çok sevindim maşallah. Yani hiç yıllar size hiç uğramamış yani.
E, bu ekranda da olsa evet.
Allah sağlıklı uzun ömür versin.
<laughs> Yok, yok. Bay, bayağı resmen ihtiyar bir adam oldum.
Ben de ben de oldum. Ben de bir torun sahibi oldum bu yaşta.
Nerede o günlerim?
Benim oğlum sağ Amin, Allah razı olsun.
<laughs> Evet, e, bu mutluluğunuz daim olsun.
Allah her
E, ben de ben de evlilikte evlilikte elli iki yılı geride bırakmış biri olarak <laughs> ara, arada <laughs> arada ufak tefek çatırtılar oluyor ama onlar olmasa zaten hayatın tadı olmaz.
maşallah. elli iki kere maşallah. Olabilir. Biz de kavga ediyoruz bazen. Zaten kavga etmiyoruz diye insan yalan söyler. Tabii ki kavga.
Bir ara çok güzel bir söz ettin. Dedin ki ben eşime o kadar çok saygı sevgi duyuyorum ki Ahmet Bey diyorum sürekli.
Hayır. Ben eşime hiç eşime hiç Ahmet demiyorum.
Çok kızdığım zaman Ahmet diye sesleniyorum dedin. <laughs> E işte o, o
Hep hayatım diyorum. Eğer Ahmet diyorsam çok sinirliyimdir, kavga etmek üzereyimdir yani o moddayken Ahmet derim.
evet. O zaman e, Allah e, çok az Ahmet dedirtme e, yi vesile etsin.
Amin. Allah razı olsun.
E, e, katıldığınız için, e, bu güzel sohbet için e, ve tekrar buluşmak için
İnşallah, inşallah. Sakarya'ya geldiğimizde geliriz.
dileğim var, öyle diyeceğim.
Ben tekrar buradan sevgili Suna Özdemir'e teşekkür ediyorum.
İnşallah karşılaşırız.
Ee, çünkü o artık bizim hayatımızda çok önemli bir yer. Onunla dostluğumuz da, arkadaşlığımız da ebedi olur. Sizinle olduğu gibi ve da, daha yani birçok dostumuz gibi. Onu da burada hani geç e, es geçmek istemedim.
İnşallah. İnşallah.
Ona her fırsatta zaten teşekkürlerimi dile getiriyorum. Buradan tekrar teşekkür ediyorum ona. Bizim yanımızda, bizim yüreğimize inanan, bize inanan, bizim samimiyetimize inanan herkese sonsuz teşekkürler. Sev, seven de sağ olsun, sevmeyen de sağ olsun. Herkesin canı sağ olsun. Sizin de canınız sağ olsun bu arada. Sakarya'ya geldiğimizde mutlaka ziyaretinize geleceğiz sizin.
Elbette. <laughs> Ben de mutlaka bekleyeceğim.
Allah'a emanet olun.
Tekrar görüşmek üzere.
Sevgili
Hayırlı akşamlar, sevgiler, selamlar diliyorum.
var.
Eşinize tekrar hürmetler sunuyorum buradan.
Hoşça kalın.
Ee, hoşça kalın efendim.
Olsun.
Biraz problemli de olsa e, yaptık.
Olsun. Yaptık. Çok şükür bitti. Allah'a emanet olun.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
İyi akşamlar.
Siz de Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Sağ olun efendim. Sağ olun.